Ol dedi olduk da neden yaratıldık bilebildik mi? Oku diye başladı ilk ayet. Bir kez tamamını okuyabildik mi? Hocalara sormaktan vazgeçip ruhumuzu kendimiz besleyebildik mi? Şeytanın fısıltılarından korunmak için nefsin gözüne yumruğu çakabildik mi? Dönüşü olmayan yolculuğa çıkmadan artık hazırım hadi diyebildik mi? Salih kulların sözlerini beğensek de bir tanesi bende var diyebildik mi? Evrende nokta olamayan şu dünyada ben olmaktan vazgeçebildik mi? Gelmesine vesile olduğumuz evlatlarımıza var olma amaçlarını öğretebildik mi?